Nasılım?
Nefis böyle! Harika, fevkalade oldun.
Giy şu ceketini.
Bakalım damat namzedi seni görünce ne yapacak?
Hmm, ne yapacak acaba, çok merak ediyorum.
Ne yapacak sanıyorsunuz? Şak diye düşüp bayılacak.
Aman unutmayalım, karanfili de yakana takalım. <laughs> Çünkü biliyorsun ya, birbirinizi karanfilden tanıyacaksınız. Değil mi?
Karanfile ne hacet canım, ben kendim karanfilim ayol. Sıkı dur Ahmet, geliyorum canım. <laughs>
Ne o, pek heyecanlısın.
Sus be aptal, ne heyecanı! Pedere söz verdik diye kızı göreceğiz bir kere işte.
<laughs> İster misin Hülya denen bu kız, ilah gibi bir kız olsun da şaka maka derken bu işte oluversin.
Ulan her tarafı ilah olsa ne yazar be? Bizim dalgamız başka oğlum. Hem sen bir an önce uç buradan bakalım, kız neredeyse gelir, hadi.
Peki peki, ben şuradaki masaya geçiyorum.
Hadi yürü. Yok, hayır olamaz bu.
Siz Ahmet Bey'siniz değil mi?
Ben mi? Şey, evet, şey yani hayır. Ya.
Hislerim beni hiç yanıltmaz. Bir görüşte Ahmet olduğunuzu hemen anladım. Hem yakanızda karanfil de var.
Ha?
<laughs>
Hay olmaz olsaydı.
Ee, oturun oturun.
Şey bakın hanımefendi, ben Ahmet'im de, belki de değilimdir yani.
Ha? Anladım, hiçbir şey söyleme bana. Bakışlarından anladım. Benim de buramdan güm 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 diye çarpıntı geliyor. Ay!
Aa.
Ah, müstakbel kocam benim!
Yapma.
Ay!
Yahu ben senin kocan falan değilim, çık!
Ay, lokum gibi çocuksun! Ay, yerim seni!
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sakın beni yemeye kalkma, çünkü ben acıyım, acı!
Daha iyi ya, ben Adanalıyım, Acıyı severim!
Gel, gel!
Hay Allah, dur yapma! Bak, bu evlilik acısı, senin bildiğin acılardan değil!
Ziyanı yok, evliliğin acı tarafı da var, tatlı tarafı da var. Sana tam otuz beş çocuk yapacağım. Canım kocacığım benim!
Hüsnü, yetiş ulan buraya!
Canım, canım benim!
Sen ne biçim arkadaşsın be! Ulan karı yiyor beni!
Yo yo, ben gelemem, gelemem, ben yemek yiyorum.
Hay Allah, boğazında kalsın inşallah! Gelsene!
Geliyorum, geldim.
Şey, bakın benim çok acele bir işim çıktı. Gitsem iyi olacak.
Git kocacığım git! Nasıl olsa ölünceye kadar tependeyim.
Ya. Tabii tabii, bulursan olursun. Hüsnü, Hüsnü sen hanımefendiyi idare et, ben gidiyorum.
Ha, oldu.
Burada yoğum. Anlaşıldı, tamam mı?
Nereye?
Afrika'ya kadar gidiyorum.
Ne zaman gelirsin?
Tam yüz elli sene sonra.
Ah!
Hadi gel benimle.
Kollarım açık bekliyorum seni. Şimdi gelelim sana.
Ne, ne, ne olmuş bana?
<laughs> Sen de hiç fena değilmişsin tombulum.
Olmaz! Ben bu kızla evlenmem. Bu kızla evlenmesi için insanın manyak olması lazım ya.
Manyak senin babandır, hıyar oğlu hıyar! Gül gibi kızı beğenmedim diye tutturuyor, şuna bak!
Ama senin gül gibi dediğin kız biraz fazla açılmış baba. Kasap dükkanı açacak değiliz ya.
Ulan damarın tuttu değil mi? Uy, oğlum, akıllı oğlum, uslu oğlum benim, babanın durumunu düşün. Söz vermişim bir kere, ulan iflas edeceğim da!
Söz verirken bana sordun mu baba ya?
Uy anasını!
Allah Allah! Sonra ben sana söylemedim mi? Kızları bu kadar güzel olsaydı para için yamamaya kalkmazlardı.
<laughs> Tövbe tövbe, ay Allah deli edecek bu herif beni! Oğlum bu iş olmazsa kredi kesilecek, iflas edeceğim hıyara! İflas edeceğim dedim, iflas be iflas!
Ne yani, sen iflas edeceksin diye ben de mezara mı gireceğim? Bu iş olamaz baba.
Ulan zaten babasının iflasını isteyen evlattan ne hayır gelir insana?
Gelir gelmez bana ne, ben gidiyorum.
Siktir git eşşoğlu eşek! Defol git diyorum sana! Defol! Eşşoğlu beş kulak, defol oraya! Sıçan suratlı gari!
Ben ne yaptım bey?
Daha ne yapacaksın? Süt verdim bu bok yığını! İnşallah kız beğenmez oğlanı.
Adam kapıyı yavaşçacık açıp içeriye girdiği zaman birden şaşırdı. Çünkü yatağın üzerinde yatan kadın çırılçıplaktı ve benim gelmemi bekliyor gibi bir hali var.
Allah cızırtını versin herif! Ne diyorsun bu çıplak resimlerle?
Hiç karıcığım, birazcık kültürümü artırıyorum da.
Ay kültürünü bunlarla mı arttırıyor?
Sen de biliyorsun karıcığım, bunlar eğitici kitaplar.
Ver bakayım da azıcık benim de kültürüm artsın.
Art, artsın ama...
O ne be? Ay, abo herife bak yavrum, görüyor musun?
Abo! Herif namahremdir, bakma, bakma, ayıp olur bakma.
Karışma sen hadi hadi! Karıya bak karıya!
Uf, karıya bak be, amanın, bakma, herif çırılçıplak.
Görüyor musun? Bak bak bak! Ne diyorsun ben sen bana bak! Seks deyince akla yalnız ben gelirim.
Seks deyince akla sen geliyorsun da benim aklıma gelmiyorsun.
Neden? Ay, bak kız geliyor bana bak!
Abo, eyvah kız geliyor, sakla bakla, bakma sakla, sakla, sen sakla, ben, ben sakla, sen üstüne otur.
Görmesin al şunu, ayıp olur, rezil olur. Kültürü al!
Üstüne, kültürün üstüne otur, otur.
Kültüre oturayım da adam akıllı kültürüm artsın.
Çıplak herifin üstüne oturdun, kalk karı, kalk karı! Çevireyim de karının üstüne otur. Kız geliyor, yüzün gözü açılır, sakın ha, kapa kitabı.
<laughs> Babacığım!
Yavrum benim.
Ah canım,
Anneciğim!
Aman da saçını seveyim.
yavrum, dur kız, dur kız, ne oluyor be?
Ve hiç anne, çok mutluyum.
Kız bana bak, oğlanı beğendin mi?
Ha?
Hadi sıkılma da söyle.
Doğrusunu söylemek gerekirse, evet anneciğim, çok beğendim.
Esah mı diyorsun kız? Hadi anlat, anlat.
Anlat yavrum.
Ah anneciğim, o kadar güzel ki, o kadar yakışıklı ki, tıpkı
Hmm.
Ay yavrum.
babam gibi.
Demek ki çok yakışıklı ve güzel bir çocukmuş bana benzediğine.
Sus sen, Allah canını alsın, karışma her şeye!
Allah yok, oturayım ben oraya.
Anlat yavrum.
E şimdi bırakın kavgayı da benim bir derdim var, dinleyin.
Neymiş o?
Galiba o beni beğenmedi.
Kız babana benziyorsa nasıl beğenmezmiş? Dur bakayım, aklıma geldi.
Ha?
Herif, yoksa sen de mi beni beğenmemiştin he?
Ah. Yok karıcığım, maalesef ben sana bayılmıştım.
Öyleyse kalk bakayım kalk. Bir telefon et de o da ona bayılsın. Kalk bakayım, aman ben kültüre oturayım.
Nöbete geç.
İnşallah beğenmiştir anneciğim, yoksa kahrımdan ölürüm.
Uy, iş ciddi demek beyefendi. Ne yapalım, ziyanı yok. Hülya Hanım beğenmediyse kalsın.
Alo, Avni Bey. Bizim kız sizin oğlanı beğendi.
Çok beğendi de.
Ha, çok beğendi de. Çok beğendi diyorum.
Ne? Ne diyorsun sen bu? Çok mu beğendi? Allah kahretsin! Yok efendim, yanlışlık oldu, sana demedim. Çok memnun oldum demek istedim. Evet evet, ben o eşşoğlu eşekle konuşup düğün gününü kararlaştırırım. Hürmetler efendim, hürmetler.
En kısa zamanda kararlaştırıp bize bildirin.
Çok çabuk olsun desene.
Çok çabuk olsun desene. Bu nikahın en kısa zamanda olmasını istiyorum.
Tez elden, tez elden olsun de.
Tez elden gel, tez elden.
Allah canını alsın.
Allah canını alsın.
Ne diyorsun be?
Ne? Sana söylemedim.
Uy anasını, bu iş gittikçe berbatlaşıyor.